Kaydı başlattım. Bir giriş yapacağım. Başlarız. Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. Bugün bu haftaki yayınımızda, bu videomuzda Tolga arkadaşım yanımda. Daha önce de bir video Tolga ile bilgisayar mühendisliği okumak İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde. Onun da yukarıdaki kartlara korum. Eğer izlemek isterseniz bu videoyu izledikten sonra o videoyu da bakabilirsiniz diyelim. Tolga merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Serdar, sen nasılsın? Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Malum yaz tatiline girdik. Videoları arttırmaya çalışıyoruz. Peki Tolga, zaten bu videoya tıklayanlar başlıkta okudular ama biraz bizlere kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Ben Tolga Fırat, ilk Bakırçay Üniversitesi'nde okudum. Şu an ikinci yılımı Ege'de bitirdim. Bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf bitti. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. İzmir'de yaşıyorum.
Ege'ye geçiş yaptığını söyledin. Önce Bakırçay'da öğrenim görmeye başlamışsın.
Hı hı.
Bunu yatay geçişle sağladın değil mi?
Aynen yatay geçiş. Kurumlar arası yatay geçiş not ortalamasıyla.
Zaten hani sen bölüm İzmir Bakırçay Üniversitesi'ne ikinci olarak girdiğini hatırlıyorum. Hani o yüzden sıralama olarak Ege Bilgisayar Mühendisliği'nin sıralamasında da yakındın. Özellikle şu yönde çok soru geliyor bizlere. Hani puanı ucu ucuna yetmeyen, hedeflediği üniversiteye yetmeyen, onun daha altında bir üniversite yazıp herhangi bir şekilde bu not ortalamasıyla senin gibi birçok arkadaşımız hedefindeki üniversitelere yerleşmek istiyor. Hani bu noktada sen ilk yerleştiğin üniversitede, yani İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde neleri dikkat ettin ve bunun senin yatay geçişinde faydalarını gördün?
Nelere dikkat ettim? Tabii hepsinden önce not ortalamasına dikkat ettim. Çünkü yaptığım yatay geçiş not ortalamasıyla. Çünkü sıralamam tutmuyordu Ege'ye. En önemlisi o, not ortalamasını yüksek tutmak. Ne kadar yüksek olursa çünkü geçiş şansı da o kadar artıyor. İkinci olarak da disiplin cezası almamak. Çünkü disiplin cezası alınca yatay geçiş yapamıyorsunuz çoğu üniversiteye. Yani en önemli iki şey bu. Bunlar dışında da çok bir şeye dikkat etmeye aslında gerek yok. Çünkü sıralamamızı zaten istesek de değiştiremiyoruz artık YKS sıralamamızı. Not ortalaması ve disiplin cezası almamak en önemli şeyler. Ve bütün dersleri vermek önemli. Herhangi bir dersten kalırsak da geçiş yapamıyoruz.
Ama hani herhangi bir dersten bütünlemeye kalmamız, bütünlemeyle vermemizin bir sıkıntısı yok.
Yok, sıkıntı değil o. Zaten bütünleme de final gibi sayıldığı için çoğu üniversitede başarısız gözükmüyorsunuz bütünlemeyle geçince de.
Anladım. Peki bir de bu yatay geçiş işleriyle ilgilenen arkadaşlarımız görecektir. Bir kurum içi ya da kurumlar arası geçiş diye bir olay var. Ya da merkezi puan ile yerleştirme ya da not ortalaması ile yerleştirme. Bu kavramları bizlere biraz açıklar mısın?
Şimdi kurum içi geçişte bulunduğunuz üniversitenin herhangi bir başka bölümüne geçiş yapabiliyorsunuz. Açılan kontenjanlara göre. Yani onu üniversite belirliyor. Mesela istediğiniz bölümün kontenjanı açılmazsa geçemezsiniz üniversitenizde. Kurumlar arasında başka bir üniversiteye, Türkiye'de YÖK'e bağlı başka bir üniversiteye geçebiliyorsunuz istediğiniz bölüme. Onun kontenjanlarını YÖK belirliyor, üniversite belirlemiyor. Ona göre geçiş yapabiliyorsunuz.
Puanla yatay geçişte sizin sıralamanıza göre diyelim ki 30 bin sıralama yapmıştınız. 35 binlik bir üniversite vardı. Oraya yazmadınız. 36-37 binliği yazdınız ama 35 binliğe geçmek istiyorsunuz. O zaman sıralamanız değerli olduğu için rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz merkezi puanınızda. Bir de not ortalamasıyla geçiş var. O zaman da 30 bin sıralama yaptıysanız ve atıyorum 25 binlik üniversiteye geçmek istiyorsunuz. O zaman da not ortalamanıza göre yakın olduğu için sıralamanıza o zaman öyle geçiş yapıyorsunuz. Not ortalamanıza bakılıyor. Ama sıralamanızda da bir miktar bakılıyor. Onu bir formüle koyup sıralamanızı ve not ortalamanızı yeni bir puan oluşturuyorlar size. Başvuranlar arasında o puana göre sıralamayla ilk 3 kişi genelde 3-4 kişilik açılıyor çünkü kontenjanlar o 3 kişiyi alıyorlar.
Anladım, teşekkürler. Tabii arkadaşlar biz bu videoda videonun başında da göreceğiniz gibi Ege Üniversitesi özelinde konuşuyoruz. Ama genel anlamda yatay geçiş durumları 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor. Ama eğer sizin hedeflediğiniz üniversitenin başka prosedürleri ya da istediği durumlar ya da mesela not ortalamasına %50 değil de %80 bakıyor olabilir, %10 bakıyor olabilir. Tabii bu tarz durumlar için de sizler hedef üniversitenizin yatay geçiş sitesinde gerekli bilgileri alabilirsiniz. Ve benim bildiğim kadarıyla da Tolga da eğer bu konuda bilgi sahibiyse beni düzeltsin. Kurum içi yatay geçiş yapmak daha kolay oluyor. Mesela diyelim ki İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğine yerleştiniz ve bilgisayar mühendisliğine geçiş yapmak istiyorsunuz yine aynı üniversitede. Hani bu noktada biraz daha kurum içi olduğu için kolaylıklar oluyor ama kurumlar arası yine büyük oranda üniversite sınav sonucunuz ve not ortalamanızın etkili olduğundan da Tolga bahsetmiş oldu. Tolga, bir de özellikle şu tarz sorular geliyor. Tabii tüm üniversiteleri bilmemizin bir ihtimali yok ama mesela arkadaşlar diyor ki ben X üniversitesindeyim, Y üniversitesine mi yatay geçiş yapsam yoksa Z üniversitesine mi yatay geçiş yapsam? Yani yatay geçiş düşünülen birden fazla üniversite olduğu zaman en optimum seviyede bizlere fayda sağlayacak üniversiteyi sence nasıl tercih edebiliriz, bulabiliriz?
Kişinin kendisine bağlı. Şimdi A Üniversitesi ile B Üniversitesi hemen hemen aynı derecedeyse araştırmalar sonucunda. Senin için mesela atıyorum Ege Üniversitesi daha iyiyse benim için Bakırçay daha iyi olabilir. Bunlara neler sağlar? En önemli şey ulaşım. Tabii orada gidip bir ev tutmayacaksınız. Kendi evinizde kalacaksınız ya da ailenizle. Ulaşım çok önemli. Yani bir iki saat yol çekmektense yarım saat yol çekmek çok daha faydalı oluyor insana. Yani çok daha fazla zamanınız kalıyor ve çok daha az yoruluyorsunuz. Sen de çok iyi biliyorsun yani 2-3 saat yol çekiyordun sen de. Bayağı yoruyor insanı. Bir de üniversiteye gidiyorsun sonrasında yorulmamak lazım orada bilgileri rahat alabilmek için. Bir ulaşım bir de yani her bölüm için etkili olmasa da üniversitenin adı tabii. Yani daha yeni ise bir üniversite, daha mezunları falan yoksa sektörde çok tanınmamış oluyor. Ama köklü bir üniversitenin tanınırlığı daha fazla oluyor tabii. Ama tabii dediğim gibi her bölüm için çok geçerli değil. Mesela bizim bölümümüzde en önemli şey kendini geliştirmek. Sen gidip en bilinmeyen üniversiteden de mezun olsan en önemli şey senin kendini ne kadar geliştirdiğin, nasıl projeler yaptığın, okuduğun dönem boyunca nelere hakim olduğun, ne kadar kalifiye bir eleman olduğun, bir insan olduğun.
Yani gidip Boğaziçi'nden mezun olan adamla atıyorum işte Hakkari'de bir üniversiteden mezun olan adam farkı çok büyük diyemeyiz. Çünkü Boğaziçi'nden bir şekilde mezun olduysa, kendine hiçbir şey katmadan sadece dersleri vererek mezun olduysa o diğer Hakkari Üniversitesi'ndeki adam bir sürü proje yapmıştır, kendini geliştirmiştir, çok şey başarmıştır. O zaman onu almak isterler tabii. Ayrıca çok daha az olur diye düşünüyorum egosu. Sonuçta Boğaziçi'nden biri mezun olunca ben oradan mezun oldum diye şey yapar, biraz kendi egosu olur. O yüzden işverenlerin baktığı şey doğruya doğru burada. Ne kadar ucuza çalıştırabilirim ve ne kadar iş yaptırabilirim ben bu kişiye. O yüzden önemli olan ne kadar iyi olduğunuz, ne kadar kendinizi geliştirmiş olduğunuz burada.
Anladım, teşekkürler. Peki artık Tolga, yerleştik bir üniversiteye. Bu üniversiteden başka bir üniversiteye eğitim görmek istiyoruz. O hedef üniversitemizi belirledik. Senin için bu Ege'ydi mesela. Diyelim ki bizlerin de hedef üniversitesi Ege Üniversitesi ise sen Ege Üniversitesi'ne yatay geçiş aşaması nelerle karşılaştın? Hangi aşamalardan geçtin?
Şöyle, öncelikle sürekli takip etmeleri gereken bir site var. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı, oidb.ege.edu.tr. Onu açıklamaya ya da yorumlara da koyarız zaten, bütün gerekli linkleri sabitlersin. Orayı sürekli takip edecekler, duyurular kısmını. Orada ne zaman başladığı yatay geçiş işlemlerinin, nasıl başvurulacağını, nereden başvurulacağını, hangi belgelerin gerekli olduğunu, yatay geçiş kılavuzunun hepsini o siteden bulabilirler. Kurumlar arası yatay geçişte kontenjanları ve tarihleri YÖK'ün bir sitesi var. YÖK diye bir sitesi var. Onu da koyarız. Oradan takip ediyorlar genelde. O iki siteden özellikle takip ediliyor. Başvuru süresi başladığı zaman, tarihi başladığı zaman bu dönem 12-16 Temmuz'du. Bitmiş oluyor şu an. Başladığı zaman başvuru sayfasına girip orada zaten söylüyor. Bütün bilgilerinizi giriyorsunuz. Şu belge, bu belge, o belge diyor. Orada genelde PDF formatında belgeleri yüklüyorsunuz ya da Word formatında da yükleyebilirsiniz. Geçen sene ve bu sene online diye yapıldı diye biliyorum başvurular. O yüzden üniversitenin öğrenci işlerinden arayarak ya da maille ya da ki direkt üniversitenin kendi sitesinden belgelerinizi hazırlayabiliyorsunuz oradan ya da ıslak imzalı belgeyi öğrenci işlerinden edinebiliyorsunuz. Size maille falan atabiliyorlar. Online yüklüyorsunuz ama seneye yüz yüzeye dönerse bütün eğitim sistemi yine öğrenci işlerinden belki gerçek bir kopyasını alıp belgelerin gideceğiniz üniversiteye teslim etmeniz ya da maille, posta yoluyla atmanız gerekebilir. Bunları da yolladıktan sonra bir değerlendirme sürecine giriliyor. Kabul edilirseniz ve eksik belgeniz olursa yine eksik belge yüklemek için de bir iki gün yükleme açılıyor. Bir de şöyle bir şey var. Bizim bölüm %30 İngilizce olduğu için %100 Türkçe bir bölümden geliyorsanız örneğin ya da bir sınava girmediyseniz İngilizce ile ilgili, onun için bir sınav yaptılar geçen sene. Yüz yüze 100 soruluk test bir sınavdı. Test formatında. Bir de ona gittim, girdim. O sınavdan da 100 üzerinden en az 70 almanız gerekiyor geçmeniz için.
Onu da hallettikten sonra zaten kim kazandı onlar açıklanıyor belirli bir tarihte. Onların hepsinin tarihleri var. Kazandıysanız da kesin kayıt işlemi için son birkaç belge yükleyip bilgilerinizi giriyorsunuz ve kaydınız yapılmış oluyor. Eski üniversiteden kaydınız otomatik zaten siliniyor.
Anladım Tolga, teşekkürler. Birçok aşamadan geçiyormuşuz ve özellikle hani %100 Türkçe bir bölümden geçiş yapacaksak ve Ege'deki bölümde İngilizce istiyorsa %30 bile olsa dediğin gibi bir İngilizce sınavına maruz kalıyormuşuz. Hani bu noktada arkadaşlarımızın aklına şu da takılıyor olabilir. Hani bu İngilizce sınavında bizden beklenen İngilizce seviyesi ne noktada? Hani sorular ne tarz geldi geçen sene senin zamanında? Hani buna nasıl hazırlanabilirler? Çok zorluyorlar mı açıkçası?
Şimdi o sınavla ilgili hem birkaç şey de ekleyecektim zaten, iyi oldu sordun. Şimdi Ege'de şöyle bir şey denmiş, çoğu üniversitede de böyledir diye düşünüyorum. Eğer başvuracağınız bölüm %100 İngilizce ise geldiğiniz bölümün de %100 İngilizce olması isteniyor. Diğer türlü başvuramıyorsunuz ama bizim bölümümüz %30 İngilizce olduğu için öyle bir zorunluluğu yoktu. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonrasında sınav nasıldı? Sınav 100 soru olduğu için çeşitli kategoriler vardı. İşte okuma, anlama, boşluk doldurma olsun, kelime anlamını bulma olsun. Bu tip kategoriler vardı. Zorluk olarak bence zor değildi, çok kolay da değildi. Yani rahatlıkla aslında geçilebilirdi ortalama bir İngilizceyle. Hazırlanmak için yani çok bir şey yapmalarına gerek yok. Ama İngilizceleri kötüyse tabii yine lise seviyesinde İngilizce kaynaklarından çalışabilirler. Videolar olsun, kitaplar olsun. Ama ben her zaman en iyi İngilizce öğrenme şeklinin hayatınıza ya da herhangi bir dili öğrenmenin hayatınıza ne kadar entegre ederseniz o kadar iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. En az mesela ne olabilir? Sürekli yabancı diziler, filmler, oyunlar olsun, kitaplar olsun, şarkılar olsun, şarkı sözleri de çok faydalı oluyor. Bunları gün boyunca alırsanız bunlar fayda sağlar. En önemlisi tabii konuşmak. Bir şekilde konuşabilirsiniz yabancı biriyle ya da Türk bir arkadaşınızla. Herhangi bir dili öğrenmeniz size çok büyük katkı sağlayacak.
Teşekkürler. Tolga, bu arada hatırladığım kadarıyla şöyle bir soru da gelmişti. 4. sınıfta herhangi bir yatay geçiş yapabiliyor muyuz? Bu konu hakkında bilgin var mı?
Bu kurumlar arası yatay geçişte ya birinci sınıfı bitirmiş olmanız lazım, ikinci sınıfa geçiş yapıyorsunuz ya da ikinci sınıfı bitirmiş olmanız lazım ki üçüncü sınıfa geçiş yapasınız. Yani birinci sınıfın ve ikinci sınıfın sonunda sadece yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Hazırlığın sonunda da yapamıyorsunuz. Ama kurumlar arası yatay geçişte ilk dönemi bitirince falan da galiba yapılabiliyor. Ondan çok emin değilim. Onu baktıklarında görürler.
Tamamdır, teşekkürler. Bir de artık süreci şöyle değerlendirelim. Başvurumuzu yaptık ve Ege Üniversitesi'nde yatay geçişle başarıyla sağladık. Bu noktada senin özelinde soracak olursam, sen bölüme yerleştiğin zaman en başta farklı bir okuldan geçiş yaptığın için okulda sana karşı herhangi bir farklı tutum ya da prosedür olarak farklı bir şey var mıydı? Biliyorum online sen bu süreci yaşadın ama.
Şöyle herhangi bir tutum yoktu desem daha doğru olur. Çünkü online olduğu için sadece WhatsApp gruplarında iletişim kuruyordu insanlar ve çoğunluk fark etmedi bile yani kim gelmiş kim gitmiş bunları. Orada ama yüz yüze olsaydı olur muydu farklı bir tutum? Yine de sanmıyorum bir tutum olacağını. Şey kısmını söyleyeyim, nasıl kaynaştım falan diye merak edenler olursa.
O tamamen kişiye bağlı. Yani sessiz, asosyal bir kişiyseniz zaten kaynaşmanız normal zamanda da kolay olmaz ama atılgansanız, sosyal biriyseniz her türlü çevre yapabiliyorsunuz. Yani online dönem bile olsa WhatsApp gruplarında insanlara hani bir soru sorduğunda yardımcı olarak ya da siz duyuruları siz yaparak gruplarda bir şekilde bir iki arkadaş ediniyorsunuz. Sonra onların arkadaşlarıyla tanışıyorsunuz. Onlar bunlar derken bir şekilde çevreniz oluşmuş oluyor. Yani çok da zor değil aslında, eğer girişken bir yapınız varsa.
Anladım Tolga, teşekkürler. Şimdi son olarak da sana artık şunu sorup bu söyleşimizi bitirmek istiyorum. Sen tamamen yerleştiğin üniversiteden ayrıldın ve Ege Üniversitesi'nde okumaya karar verdin. Yeni bir düzen, yeni bir fırsatlar kurmaya çalıştın kendine. Hani bu noktada yatay geçiş yapmayı düşünen ama arada kalan ya da yatay geçiş yapmayı tamamen aklına koymuş olan arkadaşlarımıza genel anlamda neler tavsiye ederiz?
Şimdi öncelikle çok aceleci davranmasınlar, çok iyi araştırsınlar, çok iyi öğrensinler. Çünkü genelde şöyle bir şey oluyor, bir yere sıralamanız yetmiyor diye başka bir muadiline gidiyorsunuz diyelim bir üniversitenin. Şey diyorsunuz hani yatay geçiş yaparım, her türlü geçerim zaten, ama o bir yılı bitirdikten sonra genelde insanlar vazgeçiyor. Neden? Çünkü alışıyorlar üniversiteye. Üniversite hayatının farkına varıyorlar. Güzel bir üniversite hayatına sahip olabiliyorlar. Ve hani geçmesem de olur diyorlar ki zaten üniversitede önemli olan size ne öğrettikleri değil, sizin ne öğrendiğiniz. Üniversite lise gibi değil yani. Siz ne kadar kendinize bir şey katmak isterseniz o kadar katıyorsunuz. Hocalar sizi zorlamıyor. Yani en iyi üniversiteye gitseniz bile. Yani hoca dersini anlatır çıkar diye bir şey var. Çoğu üniversitede de böyle. Yani çok iyi araştırsınlar. En önemlisi de düz araştırdığınız zaman internette tabii mesela Boğaziçi'ni araştırıyorsunuz. Çok iyi üniversite, en iyi üniversite. Önemli olan bence okuyan birilerini bulup onlara sormak. Özellikle de istediğiniz bölümü okuyan birilerini bulup sormak istediklerinizi onlara sormak. Ben de öyle yapmıştım zaten araştırırken. Ne yaptım mesela? Instagram sayfasına girdim Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nin. Oradaki okuyanlardan birilerini bulup özel mesaj yoluyla onlara sorular sordum. Yani utanmanıza gerek yok. Girin 10-20 kişiye sorun. En az 5-10 kişi yarısı neredeyse cevap verecektir bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bunu yapın, iyi araştırın dediğim gibi ve bölümünüze göre de biraz karar verin. Bölümden bölüme de değişiyor. Mesela bazı bölümler için hangi üniversitede okuduğunuz çok önemliyken bazıları için çok önemli olmayabiliyor. Mesela örneğin endüstri mühendisliği bir sürü etkinlikleri falan oluyor endüstri mühendislerinin. O yüzden İstanbul gibi bir yerde okumak var, bir de doğuda okumak var endüstri mühendisliğini. O yüzden onu da çok dikkat etmeleri lazım.
Evet arkadaşlar, az önce Tolga'nın da dediği gibi hiç çekinmeden, sıkılmadan o bölümü okuyan arkadaşlarımıza mesaj atmadan çekinmiyoruz. Bu yüzden de Tolga'nın da iletişim adreslerini videonun altına bırakacağız. Kendisinden de videonun başlangıcında izin almıştım. Tolga'ya da Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği geçiş yapacak olan arkadaşlarımız bolca darlayabilir. Eminim kendisi de hiç çekinmeden sizlere yardımcı olacaktır. Ve Tolga, aslında son olarak şunu da sorayım. Sen Ege Üniversitesi'ne geçiş yaptın. Memnun musun, mutlu musun? Ege Üniversitesi tavsiye eder misin?
Bunu başka bir zamanda sorsan daha iyi olabilirdi sanırım. Çünkü bu yıl Ege Üniversitesi online eğitimde biraz başarısız oldu diyelim. Biraz şey oldu. Çünkü kendi sistemlerini kullanmak istediler canlı eğitim sırasında. Microsoft Teams ya da Zoom gibi sistemleri kullanmadılar. Biraz sıkıntılar yaşandı. Bir de hocalar yeni yeni adapte oldukları için bu sürece artık son zamanlara doğru anca toparlayabildiler. Ama onların haricinde yani memnunum ama şey olmasaydı dediğim gibi ulaşım benim için çok önemliydi. Yani 1,5 saatten 20 dakikaya falan indi ulaşma sürem üniversiteye. Bir de üniversitenin adı bilindiği için, çok köklü bir üniversite olduğu için bu ikisi olmasaydı sanırım geçiş yapmazdım. Yani memnundum aslında Bakırçay'dan da. Başka ne diyebilirim? Ve hocalar da tabii şey, çoğu hoca yani 6-7 tane mi? Tam sayı vermeyeyim de şimdi profesör hocamız var. Yine bir sürü doçent ve öğretim üyesi, araştırma görevlilerimiz bir sürü var. Çünkü çok köklü bir üniversite olmasına dayalı tabii bu da. Memnunum yani kalan yönlerden. Umarım yüz yüze olunca çok daha memnun kalacağım. Online'da çok şey olmasa da.
Yani bence de Ege Üniversitesi senin de dediğin gibi biraz online olmamasının sıkıntısını yaşamışsın.
Öyle.
Yoksa dünya genelinde de aslında şehir merkezinde bu kadar büyük ve güzel bir kampüse sahip olan ender üniversitelerden biridir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
O zaman Tolga, bugün büyük söyleşimizin sonuna geldik. Bana eşlik ettiğin için bu söyleşide sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ağırladığın için.
Umarım arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkes için faydalı bir içerik olmuştur. İzleyene, dinleyene teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.